Herkese merhabalar. Borsa Pusulası'na hoş geldiniz. Ee, öncelikle kanalımız her geçen gün biraz daha büyüyor. Yavaş ama emin adımlarla büyüdüğümüze eminim. O yüzden bu beni çok mutlu ediyor. Yorum yazan herkese de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ee, videoları beğenen beğenmeyen, e, kanala abone olan herkese e, tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Aslında bir nevi e, birlikte bir bilgi birikimi, bir arşiv oluşturmak için ben bu kanalı e, aktif hale getirdim. Umarım bu amaç doğrultusunda gün be gün ilerlemeye devam edeceğiz. Ve burada aslına bakarsanız yeni gelenler için en azından hızlıca bir kendi amacımı anlatmak istiyorum. Burada yani ben bu kanalda yapmaya çalıştığım bir şeyleri, bir hisseleri al sat gibi haddim olmayan yatırım tavsiyeleri vermek değil. Ee, onun yerine aslında bir şirket, yani hep önümüze çıkan şirketler bile neler yapıyor, nelerin peşindeler, yeni projeleri neler, nasıl gelişmeler oluyor, sizlere bunların bilgilerini vermek, makroekonomik gelişmeleri burada değerlendirmek. Haliyle bu bilgilerden faydalanarak siz de hem kendi araştırmalarınızı yapabilir hem de yatırımlarınızı bu bilgilerle birlikte yapabilirsiniz. Çünkü özellikle benim gördüğüm, yani ben üç yıldır aktif bir şekilde bu alanda hem birçok insanı takip etmeye çalışıyorum, bilgi kovalıyorum ama bu alanda Türkçe yayın yapan insanlarda çok az sayıda insan var bilgi içerikli bir şeyler sunan. O yüzden yatırımın kumar yerine veya fal bakmak yerine bilgiye dayalı olanının önemli olduğunu düşünüyorum ve sizlere elimden geldiğince bunu sunmaya çalışıyorum. Bugün de aslında Amerikan borsası özelinde geçtiğimiz iki güne nazaran oldukça fırtınalı bir gün geçti. En azından fiyat hareketleri olarak. Ee, yine her zamanki gibi endekslere bakarak başlamak istiyorum. Öncelikle e, Dow Jones'ta sıfır nokta yirmi dokuz, S and P beş yüzde bir nokta bir, yüzde bir nokta bir ve Nasdaq'ta bir nokta, yüzde bir nokta elli üçlük düşüşle, yani baktığınız zaman zaten büyük hisselere de bakacak olursak bu ekranda hemen hemen birçoğunda kırmızı, yani düşüşler gördük. Ki bu güçlü bilançoların geldiği bir dönemde oldu. Bunun tabii ki sebeplerinden başlıcaları dün e, faiz kararı her ne kadar market açıkken gelmiş olsa da son saatlerine yakın olduğu için çok fazla piyasa tepkisini gösterememişti. Ve aslında piyasa Powell'ın açıklamalarını oldukça olumsuz algılamış görünüyor. Yani e, faiz indirimlerinin ihtimallerinin devam edecek, yani de, faiz indirimlerinin devam etme ihtimallerinin düşmesi piyasaların hiç sevdiği bir durum olmadı. Buna ek olarak bir de e, Trump'ın Xi Jinping'le yaptığı konuşmadan da biraz dün de bahsetmeye çalışmıştım. Biraz daha fare doğurdu e, etkisi aldı piyasa. Çok daha fazlası bekleniyordu. Yani en azından e, hem bu yar-, yarı iletkenler yani çip, yapay zeka ve çip sektöründeki kısıtlamalar hem de nadir toprak elementi alanındaki Çin'in uyguladığı kısıtlamalarda kalıcı çözüme yönelik e, netlikte bir şeyler açıklanmadı. Bugün de detaylar geldiğinde yine kalıcı bir, daha doğrusu bir netlik yoktu yani anlaşmayla ilgili. İki tarafta özellikle Trump bu anlaşmayı çok güzel, on üzerinden on iki puan veriyorum gibi açıklamalarla biraz pohpohlasa da aslında birazcık e, altının dolu olmadığına yönelik piyasa görüşü oluştu ki bu düşüşler oldu. Yani çok inanmadı aslında piyasa buna. Bir de bunlar yetmezmiş gibi hemen öbür ekrana geçeyim. E, dün Trump aslında bir açıklama daha yaptı. O da neyle alakalı? Yani sadece borsalarla değil, bütün dünya için kötü bir haber olan, yani nükleer silahlarının testini otuz üç yıl sonra Amerika'nın tekrar başlatacağını açıkladı. Ve burada Rusya ile ve Çin'le denk duruma gelmek için, yani onlar yapıyor biz de yapalım gibi bir e, mantık var. Bu da yine oldukça kötü bir haber ve piyasa için piyasanın hiç hoşlanmayacağı tarzı şeyler. E, bu nedenle aslında genel anlamda bir düşüş gördük. Ve bugünkü başlıktan da görebileceğiniz gibi Nasdaq aslında gün boyu dayak yedi. Nasdaq dediğimiz Amerika'nın teknoloji hisselerinin yüzünden oluşan bir endeks. Az sonra göreceğim, göstereceğim size Seeking Alpha'daki hareketi de. Ama e, ben başlığa da aslında bir nevi karikatüze, karikatürize ederek koymaya çalıştım. İki tane büyük devin, Muhteşem Yedili'nin iki e, firmasının aynı anda bilançosu geliyordu bugün. Amazon ve Apple. İkisi de şahane bilançolar, güzel bilançolar açıkladı ve bu aslında Nasdaq'ı e, piyasa kapandıktan sonra bir nevi sırtladı diyebilirim. Yani kayıpların birçoğunu geri aldı. bir nokta elli dörtlük kaybın yanlış görmediysem en son bir nokta on beşine kadarını geri almış durumda. Ve bu iki devin bunda etkisi oldukça büyük. Ve ben bugün aslında yine videoyu çok uzatmamak için bunlardan sadece birini seçtim şimdilik. Ama diğeri de yakında yine bu kanalda olacak. Bugün bilançosunu inceleyeceğimiz şirket Amazon. Daha öncedeki videolarımda da oldukça fazla bahsettiğim, hatta kanalımın ilk videosu yine Amazon'la alakalıydı. Ekim ayı başında yaptığımız portföyde bulunan bir hisse Amazon ve ben Amazon'un hikayesini Google kadar en az kuvvetli buluyorum. O yüzden bugün sizi çok da sıkmadan Amazon ne yapıyor, hangi segmentlerde nasıl rakamlara ulaşmışlar bu çeyrekte, bunlara bakıyor olacağız. Bir de bir küçük yenilik olarak aslında her gün e, ünlü yatırımcılardan, çok başarılı ünlü Amerikalı yatırımcılardan bir küçük e, söz alıntı alarak e, başlamak istiyorum bundan sonra. Ve bugün Peter Lynch'ten seçtim bu alıntıyı. Biraz bence bugünkü konjektüre uyuyor.
Ee, ve yani burada dediği know what you own and know why you own it. Bu, burada demeye çalıştığı şey şu. Yatırım yaparken neye sahip olduğunuzu, yani ne aldığınızı bilin ve neden onu aldığınızı bilin. Bu bence çok önemli. Zaten benim aslında bu kanalda yapmaya çalıştığım temel şey de buna yönelik. Yani sizlere bu şirketlerle alakalı olabildiğince fazla bilgi e, yaratmaya çalışıyorum. Yani aslında bir nevi kendime de arşiv oluyor. Haliyle oldukça kıymetli diye düşünüyorum bu, bu, bu tarz e, şeylere hakim olmak. Ve bakalım şimdi bilançoyu lafı fazla uzatmadan. Cirosu yüz seksen milyar dolar olarak geldi üçüncü çeyrekte ve bu bir önceki senenin üçüncü çeyreğine kıyasla yüzde on üçlük bir büyüme. Amazon yine iki trilyonun üzerinde değere sahip olan bir firma, haliyle iki basamaklı büyüme her zaman için şahanedir. Yani bir çeyrek, yani yıllık bazda iki basamaklı büyümeyi yakalaması bazen küçük firmaların bile çok başaramadığı bir şey ki böyle dev firmaların bunları yakalaması oldukça iyi. Ve bu genele yayılmış bir şey. Gördüğümüz gibi Kuzey Amerika'daki satışlarında yüzde on bir, uluslararası satışlarında da yüzde on dörtlük bir e, artış var. Onun dışında bulut hizmeti olan A W S'te ki bu dün Google'ın hissesinde de bahsetmiştim. Bu sektörde hala A W S zirvede. Microsoft'un Azure'u ikinci sırada, Google Cloud'sa üçüncü sırada. Ama büyüme hızına bakacak olursak burada en büyük eleştiri aslında A W S'in büyümesinin yavaşladığına yönelikti son çeyreklerde ve burada tahmin edilenin çok üzerinde bir sayıya çıktılar. Bu oldukça olumluydu. Çünkü son zamanlarda bu konuda bir sıkıntı da yaşamışlardı. Bir kesintiye gitmişti. O yüzden beni de korkutan bir kalemdi burası. Ama tabii ki bu son kesintinin etkisi burada yok. O bir sonraki çeyrekte gelecek. Ama yüzde yirmilik bir büyüme her türlü kabulümüzdür. Faaliyet geliri sabit kaldı. on yedi nokta dört milyar dolar şeklinde ve bunu aslında e, o şekilde vermemişler bilançoda ama revenue, yani ciroya oranladığımız zaman faaliyet marjında da haliyle ufak bir düşüş gördü. Bu çok olumlu bir durum değil tabii ki, çok istediğimiz bir durum değil ama bunun temel sebebi daha önceki e, dev firmalarda da Meta'da da görecek, o, göreceğimiz aslında e, yatırımlardan kaynaklanan bir durum. Haliyle e, burada bir yani net karda bu arada birazcık artış var. Birazcık dediğim yüzde otuz sekizlik bir artış var geçen seneye göre. Bu yaptıkları, yani kendi faaliyetleri dışında yaptıkları yatırımlardan elde ettikleri karla, kardan geliyor. Ve hisse başına karlılıkta bir nokta doksan beş dolar geldi. Bu da geçtiğimiz seneye göre yüzde otuz altılık bir büyüme demek.
Bununla birlikte bakın zaten aşağıda görüyoruz. Faaliyet nakit akışı yüz otuz nokta yedi milyar dolar, serbest nakit akışı ise on dört nokta sekiz milyar dolar. Bu ikisi arasındaki fark aslında firmanın yaptığı yatırımlardan ve capex harcamalarından geliyor. Yani giderlerinden kaynaklanıyor, ek yaptığı giderlerden. Haliyle burada ciddi bir daralma var ve bunun sebeplerini aslında yine burada değiniyor olacağım bu sunumda. Ee, ana gelir kalemine bakalım. E-ticaret ve reklam gelirleri Amazon'un en çok para kazandığı ve temel iş modeli. Burada online mağazalardan altmış yedi nokta dört milyar dolarlık gelir elde ettiler üçüncü çeyrekte. yüzde onluk bir artış. Fiziksel mağazalar yani Whole Foods gibi, Amazon Fresh gibi mağazaları. Bunlar nispeten daha yeni, yeni gidiyor ve bu, bu alanda tabii ki büyüme yakalamak oldukça zor ki Amazon da bu noktada iki basamağa ulaşamamış. beş nokta altı milyar toplam gelir ve burada büyüme yüzde yedide sınırlı kalmış. Üçüncü taraf satıcı hizmetleri. Burada kırk iki nokta beş milyar dolarlık bir gelir var ve yüzde on ikilik bir büyüme var. Bu yine oldukça kıymetli ama en güzeli, en göze çarpanı reklam hizmetlerindeki artış. Burada on yedi nokta yedi milyar dolara ulaşmış durumdalar ve yüzde yirmi dörtlük bir gelişme var, artış var. Oldukça önemli. Abonelik hizmetleri Prime gibi burada da yine yüzde on bire yakın bir artış söz konusu. Şimdi aslında bütün bunlara bakacak olursak tabii bir de e, bulut hizmetine bakalım. Yani A W S'in rakamları nasıl olmuş? Üçüncü çeyrekte otuz üç milyar dolar gelir elde etmişler ki geçen seneye göre yüzde yirmilik artış az önce bahsettiğimiz gibi ve burada faaliyet karında da yüzde dokuzluk bir artışa gitmişler. Bunu yaparken dikkat edilmesi gereken bir unsur kar marjında burada da e, hafif bir düşüş var. Yani üç buçuk puanlık bir düşüş. Çok da azımsanmayacak bir düşüş. Burada tabii ki Google ve e, Microsoft'un içinde bulunduğu yarışta aslında zirvede kalmak için e, muhtemelen kar marjlarında daralmaları daha da ileride görebiliriz. Müşteri kazanmak için e, uğraşıyorlar sonuç itibariyle. O yüzden bu bence yakın takip edilmesi gereken alan olmaya devam edecek. Ve Amazon deyince aslında beni e, yani neden Amazon'la alakalı umutluyum bu zamana kadar? Çünkü az önce gördüğümüz rakamlar evet mesela Google'da da var, e, Meta'da da kısmen var. Ama ben Amazon'a karşı daha, yani Meta'ya kıyasla en azından daha umutlu olmamın sebebi bu aslında bir şirketi aldığınız zaman normal hani tek bir hisse alıyor gibi gözüküyoruz Amazon alınca ama sanki bir teknoloji E T F'i, teknoloji fonu gibi hareket ediyor. Çünkü bir sürü farklı alana oldukça da başarılı yatırımlar yapmaya devam ediyorlar. O yüzden burada hani diğer alanlardaki gelişmeleri de kısa kısa en azından paylaşmak istedim. Yoksa hepsini paylaşacak olsak videonun süresi oldukça uzardı.
Ee, Amazon mesela Netflix'le bir şekilde yarışmaya çalıştı. En azından piyasadan pay almaya çalıştığı Prime Video var. Burada üyelik bazlı aslında bir nevi e, hem yayın, yani canlı yayın sunuyorlar hem de film gibi, dizi gibi içerikler sunuyorlar. Burada özellikle son zamanlarda N B A'in de yayınlanmaya başlaması oldukça olumlu bir etki ve burada e, ciddi büyümeler var. Hem kullanıcı sayısında hem elde ettikleri gelir sayısında. Alexa'da yine e, gelişme sağladılar son zamanlarda. Luna Cloud Gaming, yani oyun sektörüne aslında bir nevi e, giriyorlar ve burada Prime üyelerini ücretsiz yapıp Prime gelirlerini arttırmaya çalışıyorlar. Başka dev bir projeleri Project Kuiper, bu e, Starlink gibi aslında uydular sayesinde bir internet erişimi sağlanmasını sağlıyor. Yani e, uzayda uydulardan oluşan bir ağ yaratıp dünyanın hemen hemen her yerinde kesintisiz veya az kesintili internet sunmayı planlıyorlar. Burada şu anda uydu sayıları yüz elliyi geçmiş durumda ve iki bin otuza kadar da bu sayının epeyce bir yükselmesi bekleniyor. Ayrıca Google'ın Waymo'su ve Tesla'nın robotaksisine rakip olarak yeni çıkarttıkları Zoox robotaksi var. Daha önceden de bundan bahsetmiştim. Ve şu anda artık Las Vegas'ta aktif. Daha önceden Las Vegas'ta e, Amazon çalışanlarının pilot olarak denediği bir uygulamayken şimdi yavaş yavaş müşterilere de sunmaya başlamışlar. Bu da yine oldukça olumlu bir gelişme ve Washington D C'de de yakın zamanda e, açacaklarını söylediler. E, masraflar anlamında bir nevi aslında yani çalışanlarına bir milyar dolarlık ek yatırım yapılmış durumda. Bu hani olumlu olumsuz, bunu en sonunda tekrardan tartışırız. Bu sadece bir milyar dolardan da fazla aslında e, yaptıkları yatırımlar. E, eğitim girişiminde bulunuyorlar ve haliyle yani bunun gibi daha bir sürü sektör var. E, dediğim gibi bunların hepsini anlatmak mümkün değil. Yani anlatabilirim ama bu tabii ki sadece çok az bir kitleye hitap edecektir. Yine de siz merak ediyorsanız sırf e, bu tarz projelerin detaylarına indiğimiz bir video yapmaktan da ben keyif duyarım. Çünkü yakından takip ediyorum Amazon'u. Gelelim e, harcamalar. Yani aslında bu bilançoda en çok yatırıcı, yatırımcısında soru işareti oluşturan durum bu. Bakın faaliyet nakit akışı yüz otuz nokta yedi milyar dolar olan bir şirketten bahsediyoruz. Yıllık değişim yüzde on altı. Ve yatırım harcamaları, yani CAPEX harcamaları yüz on beş nokta dokuz milyar dolar. Oldukça yukarıda değil mi? Yani inanılmaz bir sayı. Ve bu geçtiğimiz yıla göre neredeyse ikiye katlamış. yüzde yetmiş sekizlik bir artış var. Haliyle bu da serbest nakit akışını şirketin emiyor. Şimdi serbest nakit akışı dediğimiz zaman firmaların aslında çeşitli yolları var bunu yatırımcısına geri döndürmek için veya kullanmak için. Ve bunlardan birincisi özellikle Amazon gibi büyüme odaklı hisselerde aslında çoğu yeni yatırımlara harcıyor bu parayı.
Ki burada da gördüğümüz şey bu aslında şaşırtıcı değil. Bazı şirketler temettü veriyor, bazıları hisse geri alımı yapıyor. Mesela Apple oldukça agresif bir şekilde hisse geri alarak kullanıyor bunu. Ama Amazon bunu yatırımlarda kullanıyor. Ve aslında bu kadar farklı alanda yarışmasını da bu zihniyet sağlıyor. Şimdi özellikle son zamanlarda A I yönünde çok yatırımlarını arttırdılar ve ben bu konuda oldukça heyecanlıyım. Çünkü bence A I eğer ki yani yapay zeka sektörü eğer ki dediklerinin yarısını bile yapabilecek konuma gelirse bundan en fazla fayda sağlayacak şirketlerden birinin Amazon olduğunu düşünüyorum. Çünkü yapılan işler tekrarlılığı yüksek işler, e, yaptıkları yatırımlar yine e, oldukça önemli yatırımlar. Mesela Amazon kendi çiplerini üretiyor. Evet, belki Nvidia'nın çipleri kadar e, kaliteli değil ama kendi yapacakları iş özelinde birçok işi kendi çipleriyle yapıyorlar. Bu oldukça önemli. Ee, onun dışında Anthropic gibi bir yatırımları var. Anthropic'e yatırım yaptılar ki oradan da bu, bu çeyrekte dokuz milyar dolar ek gelir elde ettiklerini söylediler. Anthropic, e, ChatGPT'nin aslında muadili gibi düşünebiliriz veya Google'ın Gemini gibi. E, bu da yetmezmiş gibi işte Zoox'ta mesela, yani yine yapay zekanın otonom, çünkü otonom sürüş, sürüş için yapay zeka desteğine ihtiyaçları var. Ve ayrıca e, burada bu arada C E O'nun yakın zamanda yaptığı açıklama, araçlarda yani direksiyon, pedal ya da insan sürücü yok ve aynı zamanda herhangi bir şekilde hani güvenliği sağlayacak birisi de yok şu anda. Sadece uzaktan takip ediyorlar. Evet, belki şu anda çok küçük bir alanda çalışıyorlar. Bir nevi küçük tramvay gibi ama bu iş bu şekilde gelişirse oldukça avantajlı olacaktır. Ve bu yetmezmiş gibi bakın burada e, bir yakışıklı bir abimizin fotoğrafını görüyorsunuz. Ve gözündeki gözlük e, dijital bir gözlük. Ve bu ne yapıyor? Yani bunlar aslında Amazon'un kuryeleri. Bu arada Amazon Amerika'da ne kadar fazla e, delivery yaptı, belki onun sayısını koysaydım daha iyi olurdu ama yani burada yaşarken insan zaten bunu e, görebiliyor. Yani her gün bizim sokaktan belki yirmi kere geçiyor Amazon arabaları. E, ve burada kullanılan gözlükte amaçlanan şey şu. Yani bu sürücüler bu gözlüklerle gidiyorlar, arka tarafta paketlere bakıyorlar. Hangi paketi teslim edeceğini o gözlükte görüyoruz. Nereye götüreceğini orada bir hani en azından navige ediyor. Sonrasında paketi koydu, fotoğrafını çekip teslimatı tamamladığını göstermesi için artık hani telefonunu çıkartmayıp tık gözlük otomatik fotoğrafını çekiyor ve sisteme yolluyor. Veya teslimat arasın, sırasında bir sorun çıktı. Üründe bir sıkıntı var. Kutuda bir sıkıntı var. Hemen onu e, ana bölgeye geri bildirim yapıyor ve orada hemen yeni paket hazırlanıyor. Bu sayede Teslimat zamanlarını oldukça kısaltıp verimliliği oldukça arttırmayı hedefliyor Amazon. Yani bu şu anda hala pilot uygulama ama bir süre sonra birçok şeyin bunun gibi otomatikleşeceği, hatta çalışan sayılarının oldukça e, azalacağı, evet belki hani işçi açısından bu olumsuz görünebilir ama sonuçta biz şirkete yatırım yapıyoruz. O yüzden bu tarz durumlar tabii şirketin karlılığını oldukça arttıracak durumlar. Haliyle e, yani bu yapay zekanın son ürünlerinden birçok alanda faydalanması mümkün Amazon'un. E, o yüzden ben Amazon'un hikayesine oldukça e, güçlü bir şekilde inanıyorum şu an. Ve burada bir şekilde özetlemeye çalıştım kısa başlıklar halinde. Pozitifler: güçlü büyüme, yani iki basamaklı büyüme görüyoruz hemen hemen her segmentte. E, artan ka- faaliyet karı, ama bunu derken şunu e, söylemekte fayda var. Faaliyet kar marjı azalıyor yapılan harcamalar, yatırımlar nedeniyle. O önemli. Onu takip ediyor olacağım ben de. A W S'te yüzde yirmilik bir büyüme var ama yine burada da kar marjı azalıyor. Unutmamak lazım. Çok yönlülük. Belki de şu anda hani çok yönlülük konusunda belki de bir numara Amazon. O yüzden e, bu kesinlikle büyük bir artı. Ve P E G oranı, yani az sonra Seeking Alpha'da da göstereceğim. Büyümeyi de hedef alan fiyat kazanç oranı ikinin altında. Bu hala e, yani hani fiyatın çok çok da şişmediğinin göstergesi diye düşünüyorum. E, yüklü capex harcaması, buna artı ya da eksi diyemedim. Çünkü Amazon gibi firmalar aslında e, bu harcamalardan oldukça verimli geri dönüşüm alabiliyorlar çoğunlukla. E, ama tabii ki buna artı demek de mümkün değil. Sonuçta gider ve artan bir gider ve hala da e, hani kazanca dönüştürülememiş. Daha önceki yatırımlarda kazanca dönüştürülemediği bir gider. Bunun artması e, tabii ki yatırımcı açısından soru işareti koyuyor. O yüzden aslında bir nevi hani uyarı işareti koymaya çalıştım oraya. Ve tabii ki yüksek, yüksek fiyat kazanç oranı şu an için tek negatif durum. Şu anda otuz beş civarında ki market kapandıktan sonraki yaptığı hızlı küçük bir rally ile bu daha da yüksek, yükselecektir yarın. Sektör ortalaması ise on yedi civarında ama Amazon tabii sektör olarak yani biraz genel anlamda fiyat kazancın düşük olduğu bir sektörde yer alıyor. Onun da bu durumda etkisi var. Ve dönelim hisse değeri nasıl hareket etmiş? Bu arada bu Nasdaq'ın bugünkü hareketi. Q Q Q Nasdaq'taki yüz şirketi takip eden bir E T F. Gördüğünüz gibi yani oldukça fazla dayak yedi bugün içerisinde ve yüzde bir nokta elli üç düştü. Ama bakın şurada market kapandıktan sonra ne oldu? yüzde bir nokta on beş artış sağladı.
Ee, ve bunun temel nedeni tabii ki Apple ve Amazon gibi iki tane dev şirketin market kapandıktan sonra bilançolarının gelmesiyle alakalı. Bu Amazon'un bir yıllık hareketi, bir yılda yüzde on beş nokta altı değer artmış ise yılbaşından bu yana ise yüzde bir nokta elli sekiz hemen hemen sabit kalmış. Yani bu gümrük vergileri tabii ki Amazon'un başını çok ağrıtmıştı ve ondan sonrasında toparlanmayı yaptı ama yılbaşındaki değerlerine anca geri dönebildi. Bugün ise aslında gün içerisinde yüzde üç nokta yirmi üç daha düştü. Ama gördüğünüz gibi bilanço geldikten sonra hissenin fiyatı iki yüz elli iki dolara uçtu ve yüzde on üçlük bir zıplama yaptı market kapandıktan sonra ve şu anda iki yüz elli iki dolar seviyesinde. Bu zaten yani bu senenin en yüksek e, sayı, rakamı diye düşünüyorum. Evet, Şubat'ta iki yüz kırk beş doları zorlamış. Şimdi iki yüz elli iki dolarda haliyle son bir yıl içerisindeki rekor seviyesine geldi. Bununla birlikte fiyat kazanç oranı bu dediğim gibi otuz beş civarında ama bu değişecektir. Çünkü fiyat hızlı arttı. Seeking Alpha analistleri alım bölgesine değerlendiriyor hisseyi. Wall Street güçlü alım bölgesine değerlendiriyor. Quant metrikleri ise tut bölgesine değerlendiriyor. Hatırlayacak olursanız daha önceden yaptığım bir videoda Quant metriklerini konu alan orada güçlü alım bölgesi diyordu Quant metrikleri. Bu konuda da yakın zamanda Kasım ayı içerisinde bir güncelleme videosu yapacağım. Quant'taki zirvedeki hisselerin olduğu. Ama Amazon'a geri dönecek olursak değerlemeye bakalım. Değerlemede sektör, yani fiyat kazanç oranında sektör on yedi civarında ama sektör consumer discretionary haliyle yani aslında fiyat kazancının nispeten düşük olduğu bir sektörde bulunuyor Amazon. En azından ana iş modeli olarak. Ve burada otuz beşlik bir fiyat kazanç oranıyla sektörün neredeyse iki katı. Ama kendi ortalamasına bakacak olursak Amazon'un son beş yıldaki ortalama fiyat kazancı yüz altmış sekizmiş. Yani çok çok daha pahalı olduğu dönemler olmuş. O yüzden ona kıyasla şimdi ucuz ama bunun sebebi tabii ki büyümenin de son beş yıla nazaran daha yavaşlamış olması en başlıca sebebi. Gördüğünüz gibi Amazon'un beş yıllık ortalama büyümesi yüzde on yedi nokta yetmiş üç iken şimdi yüzde on nokta seksen yedi olarak geliyor. Değerlemeye geri dönecek olursak P E G oranına bakalım. P E G ileri yani forward oranına bakalım. Burada sektör ortalaması bir altmış altı, Amazon bir seksen üç. Bu değerin ikinin altında olması demek e, oldukça olumlu. birin altındaysa zaten yani hisse ucuz demek. Bırakın pahalı olmayı. Ama iki, bir ile iki arasında adil değerde olduğu söylenebilir ama tabii ki yarın bu değer güncellendiğinde ikiye doğru gidebilir diye düşünüyorum. yüzde on üçlük azımsanmayacak bir rally yaptığı için.
Ve bununla birlikte isterseniz gelin Wall Street analistleri ne demiş? Bunlar da yine güncellenecektir illaki ama e, şu anda altmış dokuz analistin yorumu var burada. elli iki tanesi güçlü alım, on dört tanesi alım bölgesine değerlendiriyor. üç tanesi tut bölgesine değerlendirmiş ve ortalama fiyat hedefleri iki yüz altmış sekiz dolar. E, yani şu andaki iki yüz elli iki dolardan bile aslında hafif bir pay var ama buradaki hesap tabii ki kapanışa göre yapıldığı için yüzde yirmilik bir yukarı potansiyeli görülüyor buradaki yapılan ortalamaya göre. Ve son olarak Qualtrics'dan grafiklerine bakalım. Burada aslında yine dikkat çeken bir özellik var. Bakın bu Amazon'un segment bazında gelirlerinin cirosunun nasıl değiştiği çeyrek bazında ve son çeyrekte burada güncellenmiş durumda. Burada görebiliriz. Yani ikinci çeyreğe göre iki bin yirmi beşin bir zıplama var ki iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğine göre daha da yüksek bir zıplama var gelirlerde. Ee, ve burada aslında yine dikkat edilmesi gereken şey Amazon'un tabii ki hem yaptığı kampanyalar hem de buradaki e, tüketim çılgınlığının artmasıyla, yani artacağı bir döneme giriyoruz. E, Kasım ayı, Aralık ayı en çok tüketimin arttığı aylar Amerika'da. Ve o yüzden de bakın genellikle dördüncü çeyrek cironun zıpladığı çeyrek. Haliyle şu iki bin yirminin dördüncü çeyreği üçüncü çeyrekle kıyasla oldukça hızlı bir artış. Bu iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört sekmeden dördüncü çeyrekte hep daha fazla gelir elde etmişler. O yüzden iki bin yirmi beşin dördüncü çeyreğinde de yine bu zıplamayı başarırlar diye ümit ediyorum. Ve segment bazında da her birisinde başarılı gidişat devam ediyor. Ve bununla birlikte hisse geri alımı yapmıyor. Buradaki tablodan da görebiliriz. Hisse geri alımı yapmıyor. Onun yerine agresif bir şekilde yatırımlarına devam ediyor Amazon. Ve bu da tabii ki burada giderleri oldukça hızlı bir şekilde yukarıya çekiyor. Özellikle CAPEX, CAPEX giderleri burada aşağıda maviyle gördüğümüz bu hızlı bir şekilde yukarıya doğru çıkıyor. Buradan bu yaptıkları dev yatırımlardan para kazanıp kazanamayacağı Amazon'un hikayesindeki şu anda en büyük risk unsuru diye düşünüyorum. Benim Amazon'da şu an yatırımım var ama yeni alım yapmıyorum. Çünkü kendime koyduğum bir kural gereği aslında ben hiçbir tekil hissenin portföyümde yüzde onu geçmesini istemiyorum. Sevmiyorum o durumu. O yüzden şu an için ekleme yapmıyorum ama elimdekileri de satmayı yakın zamanda düşünmüyorum. Uzun vadeli bir hikayeye inandığım için. Ama siz kendi yatırımlarınızı yapmadan önce mutlaka araştırmalarınızı yapın. Çünkü sonuçta her yatırım bir risk içeriyor. Hikaye terse de dönebilir. Makroekonomik sıkıntılar artabilir. Bunları da söylemeden bitirmek istemedim. Bugünlük benden bu kadar. otuz Ekim günü, iki bin yirmi beş günü Amerika borsasında neler olduğuna ve Amazon bilançosuna detaylı bir bakış attık. Umarım e, faydalı olmuştur. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlı günler dilerim.